Tüp bebek tedavimizde yaşanacak sorunları aslında genel bir derlemeyle yapacak olursak en çok ağırlıklı olarak e, uygulamış olduğumuz ilaçların dozlarının düşmesine bağlı olarak ilk başta, ilk zamanlarda düşük tehdidinin bir miktar arttığını söyleyebiliriz. Yani ilaçlarımızı verdikten sonra belli dozlarda düşmeler başladığı zaman evet bir miktar kanamalar olabilir ve düşük tehdidine her zaman açıktır e, tüp bebek hastaları. Bu nedenle bu riskimiz bir miktar artmakta. Bunun dışında tabii ki gebeliklerde eğer iki embriyo verirsek çoğul gebelik oluşma ihtimali ve tek embriyo verdiğimizde bu embriyonun bölünerek bir ikiz gebelik oluşturma ihtimali arttığı için çoğul gebelik oranlarımız da tüp bebek tedavilerinde artmaktadır. Ayrıca bu gebeliklerde ilerleyen aylarda erken doğum, erken su gelişi gibi gebeliklerin bu tip durumlarla komplike olma ihtimalleri fazla. Çünkü e, vermiş olduğumuz tedaviler neticesinde orada ikiz gebelik varsa mesela bir örnek verecek olursak rahimin taşıyabileceği belli bir kapasite var. Örnek veriyorum üç kilo ve bu üç kiloyu iki bebek bir buçuk kilo olduğu zaman rahimi uyarmakta ve rahimin doğum yapması için doğumu başlatabilmekte. Bu nedenle de tüp bebek hastalarında erken doğum ve erken su gelişi ihtimali bir miktar daha fazladır. Yine bu hastalarımızda e, tansiyon yükseklikleri bir miktar fazla olabilmekte ve şeker, gebelik şekeri dediğimiz gebelik şekeri ve gebelik tansiyon oranları da bir miktar yüksek olabilmektedir. Bu her hastada olacak anlamına gelmesin. Bazen tüp bebek hastalarımız bunu anlıyorlar. Hocam tüp bebek yaptığımız için bizim tansiyonumuz yükselecek mi veya bizim kesin şekerimiz çıkacak gibi düşünmesinler ama bu hasta gruplarımızda bir miktar daha ihtimalleri artmakta. Sağlıklı günler dilerim.